Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir mekanik videomuz var. Şöyle D C motor projesi bekleyen arkadaşlar için de güzel olacağını düşünüyorum. Aslında bir mekanik işimiz bu. Şöyle en önemli parçamız bu. Fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Böyle iki tarafında çubuk olan bir parça ürettim. İki tane de şöyle oyuk açtığım böyle kale burçları gibi iki parçamız daha var. Şimdi D C motorumuzda şu ürettiğim parçaları bir araya getireceğim. Dairesel hareketi doğrusal harekete çevireceğim. Bakalım ortaya güzel bir şey çıkacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Videoyu atlamadan izlerseniz çok memnun olurum. Çünkü izleme süresi böyle uzun olduğu zaman YouTube bizi daha çok ön plana çıkarıyor. Daha çok izleniyor. E bu sefer ben daha çok video yapasım geliyor. Yani seviyorsanız atlamadan izleyin. Zaten üç beş dakikalık bir video. Ölçülerimizi vererek başlayalım. Bakın yanlamasına on üç buçuk, diklemesine de yedi yedi buçuk santim arasında. Şu içteki boşluk dikdörtgen beş buçuk santim uzunluğunda, bir santim genişliğinde. Böyle bir parça. Yuvalarımız bu şekilde. Bunun da genişliği iki buçuk, içerideki oyuk da sıfır nokta altı sıfır nokta yedi santim kadar. Bu D C motora taktığımız tekerleğe de şöyle bir ahşap parçası yapıştırdım. Bunu daha önce diş macunu videosunda kullanmıştık. Aradaki mildi bu. Bilenler hatırlayacaktır. Bunun uzunluğu da yaklaşık beş santim. Böyle yuvarlak bir ahşap parçası. D C motorumuzu bu şekilde yerleştirdik. Bu D C motoru koyduğumuz alttaki ahşabın uzunluğu da iki buçuk santim kadar. Sırasıyla parçalarımızı yerleştirelim. Önce şu tekerleğimizi takıyorum. Bunun böyle burada rahat rahat dönmesi gerekiyor tabi. Özellikle şu ön taraflar biraz yuvarlatılırsa takılmayı da engelleyecektir. Şimdi bunu şu parçalar yardımıyla motorumuza yerleştireceğiz. Bakın son gideceği noktayı önce bir belirleyelim. Bunun son noktası burası. Bunu şuraya yapıştırabiliriz. İkinci parça için de aynısını yapıyoruz. Şu en son geleceği noktayı belirleyip şurası uygun. Artık yerleştirdiğimizde bakın rahatça hareket eden bir düzeneğimiz var. Böylece dairesel hareketi doğrusal harekete çevirmiş bulunuyoruz. Şöyle daha önce damperli kamyon yaparken böyle bir kumanda kullanmıştık. Bunun içinde iki tane bir buçuk voltluk pil var. Bunu da bağladım. Bakın harekete başlıyoruz. Oldukça başarılı. Tabii ne kadar güçlü bilmiyorum. Bu şekilde dikey hareket gerektiren bir projede bunu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bunu tabii böyle üst taraflarını kapattığımız zaman, yani şöyle tuttuğumuz zaman dikey hareket olarak da düşünebiliriz. Daha henüz üzerini kapamadım ama yani bu tarz işlerle uğraşan birçok arkadaşın işine yarayacağını düşünüyorum. Umarım sizlerin de beğendiği video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.